Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Eş büyüklükte sarı ve yeşil topların bulunduğu bir torbadan rastgele seçilen bir topun sarı olma olasılığı yeşil olma olasılığından daha azdır. İçinde kırk topun bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır? Evet arkadaşlar, sarı ve yeşil toplam kaç topumuz var? kırk top. Peki ben bunlar eşit olasılık olsa da her birinden yirmi yirmi demem lazımdı. Ama benden burada e, yeşil top daha fazla olduğunu söylüyor. E, sarı ondan az olmasını istiyor ve özellikle de sarının en fazla olmasını istiyor. O zaman ben bunda bir eksilsem ne olur? on dokuz. Yeşil ne olur arkadaşlar? yirmi bir olur. E peki arkadaşlar, istediğimiz durumu sağladı mı? Evet, sağladı. Şimdi o zaman olasılığa geçiyorum. Sarı olma olasılığı istenen durum bakın kaç? on dokuz. Tüm durum ne arkadaşlar? E, tüm durum toplam kaç topumuz vardı zaten? kırk topumuz vardı. on dokuz bölü kırk. O yüzden doğru cevabımız Adana. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.